Selamlar arkadaşlar. Bu eğitim serisinde satranç oyununun temellerine dalış yapıyoruz. Satranç binlerce yıl boyunca insanlar arasında oynanan zeka dolu ve strateji gerektiren bir oyundur. Bu oyun zihinsel keskinliği geliştirir, problem çözme yeteneklerini arttırır ve en önemlisi eğlenceli bir aktivitedir. Dolayısıyla bu videoyu izleyerek satranç dünyasına adım atıyorsunuz ve bu harika oyunda ustalaşma yolculuğunun başlangıcındasınız. Bu video serisinde hem başlangıç seviyesindeki oyunculara hem de deneyimli oyunculara hitap edecek bilgileri bulacaksınız. Unutmayın ki satranç öğrenmek sabır ve pratiğe dayalı bir süreçtir. Herkes bu oyunda ilerlemek için başlangıçta bazı hatalar yapabilir ve bu tamamen normaldir. Önemli olan öğrenmek ve gelişmek için sabırlı olmaktır. Şimdi satranç tahtasını hazırlayalım ve temel taş hareketlerine bir göz atalım. Satranç oyununun en temel taşı olan piyonlardan başlayalım. Piyonlar satranç oyununda büyük bir rol oynarlar ve bu ders boyunca piyonların nasıl hareket ettiğini öğreneceğiz. Öncelikle piyonların temel hareketlerini tanıyalım. Piyonlar ileriye doğru sadece bir kare ilerleyebilirler. Ancak ilk hamlelerinde iki kare de ileri gidebilirler.
Ben ilk açılışım olduğu için iki kare ileri gidiyorum. Ve rakip oynamaya başlıyor. Rakip de piyonunu oynadı ve bir kare ileriye gitti. Ben de bir kare ileriye gideyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi rakibimin
Ayrıca rakip taşları çapraz olarak alabilirler.
şöyle bunu vereceğim. Bakın piyon çapraz bir şekilde yiyebiliyor. Yani şöyle tam karşısına gelirsem eğer bu piyon bu piyonu yiyemez. O zaman ben bunu böyle bir vereyim. Nasıl yediğini görelim. Aa, yemeği tercih etmedi. Başka bir şey yapacak. O halde onu biz yiyelim. Bakın biz yiyebiliriz. İleri de gidebiliriz. Biz de yiyebiliriz. O halde yiyorum onu. Bakalım piyonlarla oynayacağım sadece. Fil daha sonra önce fili şuradan buraya getirdi ve fil çapraz bir şekilde gittiği için kareyi tehdit ediyor. Olsun, önemli değil. Yine ben piyonlarla oynamaya devam edeyim. Şunu yiyeyim. Çapraz yiyordu çünkü. O da bakın çapraz bir şekilde benim piyonum. Evet, piyonun hareketleri bu şekilde. Fazla güçlü değiller. Sadece ileri gidebiliyorlar. Bir de ilk açılışta iki kare ileri gidebiliyorlar. Bakın yine bir piyon hamlesi geldi. Bu piyonumla şu fili tehdit edeyim. Gitsin bu fil buradan. Çünkü çapraz fili yiyebiliyorum. Bakın o da buraya geldi ve şah çekti.
Son sıraya ulaştıklarında istediğiniz bir taşa dönüşebilirler. Bu piyonları oyunun ilerleyen aşamalarında çok daha güçlü taşlara dönüştürme fırsatı sunar. Genellikle en yüksek olan taş vezir tercih edilir. Yani piyonlar son sıraya ulaştıklarında, son kareye geldiklerinde vezire dönüştürülebilir.
Evet, satranç eğitimimizin ilk dersini tamamladık. Bu video serisini daha da ilginç hale getirmek için sorularınızı ve yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hangi konuları ele almalıyım, hangi stratejileri öğrenmek istersiniz? Bu video serisini sizin için daha özgün ve faydalı hale getirmek için geri bildirimlerinize her zaman açığım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.